Mehmet götürecek misin sen?
Ben götürüvereyim mi? Dur.
Ha?
Dur koy götür. Nereye gidecek o? Zaten ben oraya mı?
Hadi bak he.
Tamam götürüvereyim bırak. Dur koy yere.
Hadi ben yazayım madem öyle tür sen de şey.
Tamam. Komşular bakın bakalım.
Bize haberi zebil zebil çekiyor.
Karşın halimizi. Dur. Buraya eridi eridi şey. Hemen akıyor.
Komşular yufka yapıyor.
Ben makineyi uzatmıyorum bakalım ince şey.
Ne bu kız kapkalın ana.
İnce şey ver. İnce şey ver. Bak. Yine tura yufkaları. Ötekinden bak şeylerden tut.
Tepesinden tut da şişe dolma, oraya geçmez.